Karadeniz ekosistemini korumak için halkın farkındalığının arttırılması ve deniz çöplerinin azaltılması projesi. Bu Karadeniz'de dört ülkenin katılımıyla Türkiye, Romanya, Gürcistan ve Bulgaristan'la yapılan bir proje. Burada malumunuz artık çevre kirliliği gittikçe artmakta. Bu manada Karadeniz'in de bu çöpler, kirlilik azaltmak için yapılacak önlemleri kapsıyor. Öncelikle tabii her şeyin başı eğitim. Halkı farkındalığını arttırmak için eğitim faaliyetleri var burada. Tabii eğitim deyince burada görüyorsunuz çocuklarımız var, öğrencilerimiz var. Onlar tabii yarının büyükleri. Öncelikle eğitim ayağı önemli. Burada öğrenciler, sivil toplum, işte STK'lar, burada kamu kuruluşları, bu dört ülkeden birçok sivil toplum örgütü ve kamu kuruluşu katılıyor bu projeye. Bugün Türkiye ayağını bitiriyoruz. Sade bu şeyin eğitim ayağı yok. Bu deniz çöplerinin azaltılması konusu da bu proje kapsamında işleniyor. Burada çöplerin de malumunuz burada diyelim Tuna'dan atılan bir çöpün yol haritası da önemli. Yani nerelere gidiyor, ne yapıyor, bu da izlenecek bu proje kapsamında. Bizim 10 tane hocamız görev aldı. Proje lideri Coşkun hocamız, Doçent Doktor Coşkun Oruz liderliğinde. Türkiye koordinatörü de Fatma Telli Karakoç hocamız, Profesör Doktor. Kendilerine teşekkür ediyorum. Sürmene Deniz Bilimleri Fakültemiz gerçekten AB projelerinde yetkin hocalarımız var. Önemli bir fakültemiz. Denizde malumunuz gittikçe kirleniyor. Biyo çeşitlilik azalıyor. Malum bizim yediğimiz balıklarda bile bu ağır metalden tutun çok değişik farklı hastalıklar olabiliyor. Bu insana geçiyor. İnsanın sağlığını da etkiliyor. Bu manada bizler de bu projeyi tabii üniversitemiz de şöyle söyleyeyim, bu tür projeleri destekliyor. Gerçek bizim bilimsel araştırma projelerimiz var. Malumunuz biz araştırma üniversitesi olduk ve iklim değişikliği konusunda da yetkin üniversite seçildik YÖK tarafından. Bize bu konuda özel bütçe de geliyor bu iklim değişikliği konusunda. Biz bu tür projeleri her zaman destekliyoruz ve amacımız sade öğrenci yetiştirmek değil, yani böyle toplumsal faydası olan işleri yapmak. Ben hocalarımı tebrik ediyorum. Daha nice projeleri diliyorum. İnşallah bu proje sayesinde Karadeniz daha az kirlenecek ve daha az çöp olacak. Teşekkür ediyorum.
Bir Avrupa Birliği projemizin daha sonuna geldik ve bu yapacağımız bir küçük bir uygulamayla beraber de bu projemizi bitireceğiz. Bu konuda son derece büyük gayretleri, projenin alımından yürütülmesine kadar gayretleri gördüğümüz hocalarımız, Coşkun hocamız, yine Profesör Doktor Fatma Telli Karakoç hocamız son derece büyük bir Eforla projeyi yürüttüler. Koordinatörlüğünü yürüttüler. Dört ülkeyi de bir araya getirip onlardan aldıkları verilerle, onlarla ortak çalışmalarla beraber oldukça özverili bir şekilde bu projeyi yürüttüler. İnşallah bundan sonra da yine bu projelerin devamı gelecektir. Çok mutluyuz tabii böyle projelerin üniversitemizde, fakültemizde olmasından dolayı. Sizlere de katılımlarınızdan ve bu projenin sonuç toplantısında bizlerle beraber olmanızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Öncelikle hoş geldiniz. Sizinle burada olmak çok güzel. <clears throat> Bu Avrupa Birliği projesinin aslında bilimsel ayağı çok yokmuş gibi görünse de aslında bilimin de desteklediği, bilimin alıp götürdüğü bir proje bu. Halka biz bildiklerimizi, bilimsel olarak öğrendiklerimizi daha basit bir dille onların farkındalığını artırmak için kullanıyoruz. Dolayısıyla biz çocuklara, kadınlara, balıkçılara gittiğimizde, karar vericilere gittiğimizde bildiğimiz bilgileri anlatıyoruz. Onlara gerçekten deniz kirliliğinin ne demek olduğunu, denizde çözülemeyeceğini, dağlardan başlayan denize kadar olan o seyahat içerisinde her bir aşamasında buna müdahale edilmesi gerektiğini öğretmeye, anlatmaya çalıştık. 40 binden fazla insana ulaştık. Onlarca, yüzlerce toplantı yaptık proje hem de 6 ortakla 4 ülke içerisinde. Çalışmalar bence çok verimliydi. Çünkü ulaştığımız kitlelerden geriye dönüşler gayet iyiydi. Kendi kendime ben şöyle diyorum, 40 bin kişinin içinde 1000 kişiyi bunu kendi davranışlarında yaptıysa, yarattıysa ve bunu çoluğuna çocuğuna geçiriyorsa bu bizim için, proje için, dünya için büyük bir şey. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum geldiğinize göre. Tadını çıkartın buranın. Sağ olun.
Evet, ben de teşekkür ediyorum Doçent Doktor Coşkun Erüz. Projemiz Sayın Rektörüm ve Sayın Koordinatörümüzün söylediği gibi 2 yıllık bir projeydi. 2020'de başladı ve 2023 itibariyle bitirmiş olduk projemizi. Ama dediğimiz gibi sorun aslında Karadeniz'de deniz kirliliği, deniz çöpüydü ana konumuz bizim. Ve biraz sonra size seferimize gittiğimizde göstereceğiz. Aslında görmediğimiz dipte hala çok ciddi miktarda bir atık var. En basit düz mantıkla söyleyeceğimiz plastik atığı denize attığınızda 500 yıllık bir süre yok olmadan kalabilen bir atıktan bahsediyoruz. 2050 yılında dünyadaki denizlerde bulunan balık miktarı plastik ve diğer çöp atıklarından daha az olacak bir seviyeye doğru gidiyoruz. Dolayısıyla sorun büyük ve çözümü de sadece idarelerin değil, hocamın da söylediği gibi dağdan başlayarak denize kadar tüm süreçteki tüm bireylerin, tüm insanların katılması gereken bir süreç bu. Sadece atığı toplamak yetmiyor, atı atmamak gerekiyor ki bizim de projemizin ana sloganı atma sloganıydı. Projede Bilimsel hocam değil dedi ama projede iki tane indeksli Q1 sınıfı dergide yayında çıktı. Artı 10 civarında da bildiri sunuldu. Dolayısıyla bilimle halk bilimini bir araya getirerek bir sonuca ulaşmaya çalıştık. İnşallah bundan sonrasında devam edeceğiz ama dediğim gibi halk ve kamuoyunun birlikteliği, kamu idarelerinin birlikteliğiyle sorunu çözmemiz gerekiyor. Biz bilimsel olarak sorunları ortaya her zaman koyuyoruz ama çözümünde ya toplum ya da kamu idareleri birlikte olmamız gerekiyor. Ayağın bir tanesi kopuk olduğunda sorun büyüyor maalesef. Sorunu birlikte çözmemiz gerekiyor. O anlamda 2 yıllık bir süreç bitti. İnşallah devamı da gelecek projenin. Çünkü ortaklar özellikle istiyorlar bunun devamının gelmesini. İyi ki geldiniz. Amacımız da bu etkinliği birlikte yapmaktaki amacımız. Biraz sonra size de göstereceğiz. Denizin dibindeki durum nedir? Dağda, yaylada gördüğünüzün denize geldiğindeki halini, canlılara yaşam ortamı olmaması gereken atıkların canlının yaşam ortamını nasıl ıslah ettiğini size göstereceğiz. Etkinliğimiz biraz sonra ikramlarımız yukarıda var. Onları aldıktan sonra yukarıda aynı zamanda bütün projenin etkinliklerinin filmi de var. Onu da istirham edeceğim izlemenizi ve kısa bir turla sizi bir Sürmene sahili yaptıktan sonra geri döneceğiz. Hepinize teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Sağ olun.
Ben bir ekleme yapayım da.
Buyurun.
Malumunuz bizim bir denar araştırma gemimiz bundan bir iki ay önce aslında denize iniş töreni yapacaktık biz. Orada teknik bir arıza diyelim, denize indirememiştik. Bunu gecikmiş bir denize indirme töreni olarak kabul edin. Havada güzel malumunuz. Bu arada ben bu geminin tadilatında büyük desteği olan Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız, hem üniversitemizin mezunu, makine mühendisi bakanımıza huzurlarınıza çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Uzmar firmasının destekleriyle oldu bu. Uzmar firmasına, Noyan Bey'e de huzurlarınıza çok teşekkür ediyorum.
Ktü TV mikrofonlarını şu anda proje paydaşlarımızdan biri olan Şehit Kaymakam Muhammed Fatih Safi Türk İlkokulu öğretmenlerine uzatıyoruz. Öncelikle sizi kısaca tanımak isteriz. Kendinizi tanıtır mısınız?
Sizin de demiş olduğunuz gibi Sürmene Şehit Kaymakam Muhammed Fatih Safi Türk İlkokulu öğretmeni Nagihan Erol ben.
Nagihan Hanım, bu projede okul olarak sizin katkınız ya da paydaş olarak hangi aşamalarda yer aldığınızı bize kısaca özetler misiniz?
Biz öğrencilere farkındalık çalışması adına okulumuzda çeşitli etkinlikler düzenledik. Projeye ikinci sınıftan beri paydaşlık yapıyoruz. Şu an öğrencilerin mezun olup gidiyorlar ama artık içim gerçekten çok rahat. Çünkü gerçekten çevre bilinci, denizi temiz tutma bilinci almış öğrenciler olarak mezun olacaklar inşallah.
Bu projenin çıktılarını kendi eğitim müfredatınız içerisinde nasıl konumlandırıyorsunuz?
Milli Eğitim zaten çevre temalı konuları gerek hayat bilgisi derslerinde, gerek Türkçe derslerinde, gerek fen bilimleri derslerinde barındırıyor. Biz bunu projeyle birlikte daha da zenginleştirerek, daha da sürece yayarak her fırsatta farklı etkinliklerle öğrencilerimizi aşılamaya çalışıyoruz.
Bu etkinliklerde ne tür çöplerle karşı karşıya kaldınız?
Etkinliklerde daha çok plastikler, insan kıyafetinden ev araç gereçlerine varıncaya kadar birçok materyale rastladık. Maalesef çocuk bezlerine varıncaya kadar. İnsanın kullandığı her şeyi denizden çıkarttık. Ve biz çocuklarımıza şunu söylüyoruz. Her canlının bir yuvası vardır. Deniz canlılarının yuvası da deniz. Bizim yuvamızda, insanların yuvası da evleri. Bizim evimize dışarıdaki bir canlının çöp atmasını istemezsek biz de deniz canlılarının yuvasına, yani denize çöp atmayacağız. Hiçbir şekilde çöplerimizi atıklarla birlikte ayrıştırıp geri dönüştürüp gerekli depolama alanlarında depolamayı çocuklarımıza öğretmeye çalışıyoruz.
Sizce bu proje bu amaçla istenilen sonuçları doğurdu mu?
Bizim örneklemimizde kesinlikle birebir kendi gözlemlerimle birlikte söylüyorum. Gönül rahatlığıyla söylüyorum ki projeye paydaşlık yapan öğrencilerimle birlikte bu bilince ulaştık. Bundan sonra da herkes kendi ailesine bunu vererek büyüdüğü için paydaşların sayısı çarpan katlarıyla birlikte artarak güzel şeyler yaptık. Ama tabii ki yeterli mi, bitti mi? Hayır. Eğitmeye devam edeceğiz.
Öğrencilerimizden acaba projeyle ilgili düşüncelerini alabileceğimiz bir görüşme yapabilir miyiz acaba?
Tabii ki. Hemen bakalım. Evet çocuklar, kimler konuşmak ister projeyle ilgili? Alya gel bakalım.
Merhabalar, önce bize kendini tanıtır mısın?
Ben Ali Alioğlu.
Projeyle ilgili duygu, düşünce, kazanımların, öğrendiklerimizi aktarmak ister misin?
Evet, öncelikle biz eskiden deniz hakkında pek bilgimiz yoktu. Bu proje sayesinde denizi kirletmememiz gerektiğini öğrendik. Deniz canlılarını öğrendik ve denizi kirletmememiz gerektiğini öğrendik. Ben çok mutluyum bu projede olduğum için. İnşallah bu projeye katılmışım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Neyi öğrendi, tekrarlar mısın?
Proje sayesinde ben denizi kirletmememiz gerektiğini öğrendim. Denizi kirletmememiz hakkında birçok bilgi öğrendim.
Müdürüm öncelikle merhaba. Toplum sağlığı biraz da denizlerimizden başlıyor. Şu anki halihazırdaki bu etkinlikle ilgili duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Böyle bir organizasyona ev sahipliği yaptığı için rektörümüzü, Karadeniz Teknik Üniversitemizi özellikle tebrik ediyorum. Bu çalışmanın başından beri içinde olan biri olarak, açılışından kapanışına kadar bulunan biri olarak şunu söyleyebilirim ki öncelikle bu gerçekten farkındalık anlamında çok güzel bir çalışma oldu. Hem uluslararası olması hasebiyle tüm Karadeniz'i kapsamış oldu. Bu bizim sevindirici tarafımız. Aynı zamanda Çevreye karşı duyarsızlığımızı da ortaya koyan bir çalışma oldu. Bu da çok önemli bir artı bizim için. Ve çevre sağlığının aslında insan sağlığıyla birebir ilişkili olduğunu da bilen bir meslek örgütünün temsilcisi olarak da bunu özellikle bu çalışmanın yararlı olduğunu, çevreye duyarlılığı artıracağı olması hasebiyle de katkısı olacağını düşünen biriyim.
Bu tür etkinliklerin deniz kirlenmesi konusunda bireylerin farkındalığının artmasını bakımından son derece önemli. Çünkü deniz kirlenmesi insan sağlığını her yönden, dünya ekosistemini her yönden olumsuz etkiler. Aynı zamanda deniz ürünleri toplum sağlığına, insanların beslenmesinde son derece önemli. Bütün bunları düşündüğümüz zaman bu tür etkinliklerin, bu tür uluslararası projelerin yaygınlaştırılması ve bütün vatandaşlara da bunun bir şekilde kamuoyuyla bildirilmesi önemli. Bu bakımdan son derece faydalı bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda bilimsel çıktıları bakımından üniversitemizin ve ülkemizin de uluslararası tanınırlığını da katkı sağlaması bakımından elzem görmekteyim. İnşallah bu tür uluslararası etkinliklerin, çalışmaların, projelerin sürekliliği sağlanarak ekosistemimizin, dünyamızın, denizlerimizin kirlenmesinin önüne geçmemiz mümkün olur. Aksi halde bütün insanlık bundan olumsuz etkilenir diye düşünüyorum. Katkı sağlayan herkese teşekkür ediyorum. Kamuoyuna da önemli böyle paylaşımlarla insanlarımıza bilgilendirmesi bakımından farkındalığa ilave bir katkı sağlamasını da çok önemsiyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Hocam öncelikle merhaba. Karadeniz Teknik Üniversitesi öncelikli bir araştırma üniversitesi ve denizlerimizin temizliği için de taşın altını eline koymuş durumda. Söz konusu etkinlikle ilgili duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Evet, teşekkür ediyorum öncelikle bu fırsatı bana verdiğiniz için. Biliyorsunuz Lit Outer adında bir Avrupa Birliği projesinin kapanış etkinliğinde burada gemi üzerinde bu etkinliği yapıyoruz. Sürmene Deniz Bilimleri Fakültemizin bir grup hocalarımızın yapmış olduğu bir proje bu. 2 yıllık bir projeydi. Bu projede de sizin de dediğiniz gibi deniz kirliliğinin toplumun, halkın dikkatini çekmek aslında.
Denizde bulunan bu ve denizi kirleten malzemeler, materyallerin ne olduğunu topluma gösteriliyor ve aynı zamanda çok sayıda eğitimler yapıldı. Toplumun her kesimine yönelik bizzat uygulamalı eğitimler yapıldı. Denizden çıkan kirliliğin aslında bizlerin bu kirliliğe neden olduğumuzu, elimizdeki küçük bir pet şişesini bile attığımızda bir süre sonra bunun yani bir yaylada bile bunu atarsak bir süre sonra denize ulaştığını gördük hakikaten. Az önce uygulamalı olarak da gördük. O yüzden bu proje bu açıdan çok değerli bir proje. Bilinçlendirme açısından, eğitim açısından çok değerli bir proje. Evet, biz dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor? Biz çöpleri gelişigüzel sokağa atmamamız gerekiyor, değil mi? Bir de ayrıştırarak çöplerimizi çöp kutularına atmamız gerekiyor. Evet, o açıdan da hakikaten proje ekibindeki bütün hocalarımızı tebrik ediyorum. Güzel bir farkındalık oluşturdular.